Dur, orada bekle.
Ha?
Bu oyunu açarsan hayatı s**.
E dayı amına koyayım. Ne alaka? Ya aslında sikilmeyecek de yani. Karın olmayacak, çocuğun olmayacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba, bugün Battlefield 6 oynuyorum. Redsec ikisinden biri hangisi bilmiyorum. O kadar. Ha. Başlamadan önce şöyle bir duyurum olacak. Yani hemen dinleyin benim. Discord sunucumuz açıldı.
Hep açıkta mı olsun?
Gelmek isteyen gelebilir. Link açıklamada. Gelmek istemeyen s**sin gitsin şişe otursun.
Şimdi videoya geçebiliriz.
Biliyorum. Gel. Hayır. Neyse.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the spinner, see enough man just run for my
Oğlum ben ne yaptım böyle? Ya! Oha!